Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda 51 kiloda gümüş madalya kazanan milli takım sporcusu BUSENAZ ÇAKIROĞLU Dünya Şampiyonası için hazırlıklarını Erzurum'da sürdürüyor. Aralık ayında İstanbul'da yapılacak 2021 Dünya Şampiyonası'nda şampiyonluk hedefleyen milli sporcu BUSENAZ ÇAKIROĞLU basın mensuplarına Erzurum kampı ve hedefleriyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Tokyo 2020 Olimpiyat ikinciliğinden sonra bir süre ara verdikten sonra tekrar İstanbul'da yapılacak Dünya Şampiyonası için çalışmalara Erzurum'da başladım. 2 haftalık bir kamp programımızdan sonra Bolu ve İzmir'de kampımıza devam edip Aralık'taki Dünya Şampiyonası'na tıpkı olimpiyata hazırlandığımız gibi hazırlanarak şampiyon olmak için gitmek istiyoruz. Bu yüzden de Erzurum'dayız. Erzurum'da Yüksek İrtifa Kamp Merkezi'nde kampımızı devam ettiriyoruz. Umarım Türkiye'ye tekrar güzel bir şampiyonluk getirmek nasip olur.